Boğazören Mahallesi'ymiş. Şu karşı dağın tepesinde böyle Boğazören Mahallesi. Dağlarda orman yok ama her taraf ot kokuyor yani. Çorak Boğazı geçidiymiş. Ana yoldan çıkınca böyle köy yolları. Evet. Çorak Burun Boğazı. Buralar benzinimizin bitmeye sonunda petrole geldik yani. Aytemiz petrollerine. Bir depo benzinle üç yüz yetmiş kilometre geldi Kymco. Burada Karabudak Çayı varmış. Karabudak Çayı böyle bir vadi. Akkaya köyüymüş. Buralarda ne yapıyorlar? Yola yol çalışması, su gideri yapıyorlar herhalde. Aşağı dağın içine doğru gireceğiz herhalde. Nasıl bir dereyse. Bu ne be? Fırat Nehri yemyeşil. Karanlık kanyonu, kanyona, konvoya, kamyona geldik. Kemaliye tünelleri. Kahvaltı, çay. Vay manzaraya bak abi. Şu dağların haşmetine bak. Evet, adam oraya ne güzel çay bahçesi yapmış. Burada çalışma hala devam ediyor. Vay be. Onarım çalışmaları. Evet, gündüz vakti gece sürüşü yapacak gibiyiz yine. Yani ışıklandırma yapmaya başlamışlar.
Devletimiz el atmış buraya. Madem insanlar, sürücüler buraları çok sevdi, karanlıkta bırakmayalım. Hem onarım hem de aydınlatma herhalde. Bildiğin tünel ya. Şu anki büyük teknolojik makinelerle yapılan tüneli adamlar kendileri zamanında çalışarak yapmışlar. Aşağısı Kemaliye, yukarısı ne? Kemaliye Köprüsü. Bir bakalım yukarıya. Diğer yol öyle gidiyor. Bu yolda tünellerden mi gidiyor? Dağları nasıl kazmışlar arkadaş? Şimdi teknolojiyle, G P S ile, alçaklık ve yükseklik destek sistemleriyle ve taş kaya delme makineleriyle yapıyorlar da yapanlardan Allah razı olsun diyelim yani. Nasıl sabır varmış. Kaç yılda yaptılar acaba? Aa, dışarısı cehennem gibi ya. Alev alev yanıyor dışarısı. İçerisi rahattı. Burası demek Kemaliye'nin yanında. Şu karşı taraf Kemaliye. Burası eski yol. Yeni yol orası.